Evet arkadaşlar bir tane video geçecek.
Evet arkadaşlar zaten bir dakikada bir dakikada bitiyor.
Hemen geçsin. Şöyle ben bunu alacağım.
Peki.
Bunu alacağım. Ben alacağım.
Hadi al. Ya.
Ben bunu aldım.
Al. Boş ver.
Ben böyle arkadaşımınkini önünden.
Açın bakalım.
Mandalina.
Bakalım kötü olan kime çıkacağız?
<laughs>
Yağlı olan kardeşime çıktı.
Eee, yağladın mı sen bunu?
<laughs> Evet.
Şimdi bunu götürüyorsun. Biz seni ablamlara şikayet ediyoruz.
Hayır.
Ne diyeceğim? Yağı boşu boşuna kullanmışsın. Ben seni ablamlara şikayet edeceğim. Yağı boşu boşuna kullan.
Videodayız. Ay.
Şaka. Ama yemeyeceğim. Yoksa hasta olurum.
Çok değişikti. Ya. Yemekler kullanılır.
Bu da çocuk olabilir canım.
Ne?
Sana da kötü getirmiş.
Hayır.
Hastalanacağımız için bu portakalları yemiyoruz.
Portakal değil, mandalina.
Ahmet Emir'e top getirmiş mandalina.
Ya bu cipsi yesim geldi ama sizin önünüzde yemeyiz. İkinci rakam.
İkinci.
Şaka şaka cips değil.
Arkadaşlar ikinci lakam.
İkinci.
İkinci. İkinci lakam.
Ya çabuk çabuk.
Çabuk hadi.
Tamam bay bay arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar birazcık daha devam edeceğiz.
Bundan sonra bitecek. Başka bir video çekeceğiz.
Hayır bitmeyecek.
Bak bundan sonra bitecek. Çünkü ilk başladığımız için.
Evet, ilk başladığımız için orta çekiyoruz.
Ondan sonra başka bir şey çekeceğiz. Fişit tamam.
Ama biz Ahmet Emir'le sadece ikimiz de çekebiliriz. Birazdan kavga da yaşanabilir. Gözlerinizin önünde. Biz Ahmet Emir'le çok saldırganız da. Yani
Şu an bak buraya bile çıkabiliriz bak.
şöyle gösterelim.
İzleyin. Bakın.
Gösterelim.
Bakın çok saldırganız ya. İşte buraya bile çıkabiliriz.
Biz öyle saldırganız ki adamın aklını çeleriz. Aklını çeleriz, aklını. Aklını çeleriz.
Nasıl da çıktım.
Aklını.
Şimdi buradan da atlayabilirim.
Aklını çeleriz, aklını.
Atlarım. Ha. Atladım ve çok güzel oldu.
Buraya bebekler, buraya bebekler elleriyle dokunur. Aa!
Cips cips.
Evet, ikinci rakam.
Bakın çok merak edin. Şimdi bunlar ne?
Bakın.
Ben bunu alacağım.
Ha, ha. Hayır. Hadi.
Oy. Ya da bunu almayacağım.
Evet, aç. Tım. Şeker. Arkadaşlar bana mı geldi? Aç bakayım. Aç bakayım. Aç.
Bu ne be?
<laughs>
Yemek zorundasın.
Ama tabii et bildiğimiz et.
Evet annemin pişirdiği et.
Et.
Sen ye.
Arkadaşlar şöyle et.
Aa soğumadı değil mi?
Al eline.
Soğumamış.
Oğlum arkadaşlara bir göster neyi aldın.
Soğusa bile harika. Et.
<laughs>
Et.
Aa. Ya ye.
Ne biçim okuyor?
Oğlum yemek çünkü.
Arka.
Hey! <laughs>
Et bumbuzmuş.
Ya ama.
Ya.
<laughs>
Ya.
Yer misin onu ya?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çünkü yeni başladığımız için. Bay bay.
Ama bir tane videoda en baştan karşınızdayız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bak like da ama bu gelmesin sakın.
Burada evet lütfen.
Var ya bir daha video çekmeyiz.
Biz sizi tehdit etmek istemeyiz.
İşte tehdit de etmiyoruz. Etmeyiz. Sakın etmeyiz.
Anneler çok güzel bir videodur. Şiddet korku içermez. Aslında korku içermez.
Korku içerir.
İçerir evet.
Şiddet de.
Bye bye.
Bay bay.